Salmonella, tavuk etinde sıkça rastlanan ve çok ciddi hastalıklara neden olan patojen bir bakteridir. Salmonella bulaşısının en büyük sebeplerinden biri çapraz kontaminasyondur. Örneğin çiğ tavuk kesilen kesme tahtalarının sebze salata hazırlamada kullanılmasıyla çiğ tavuktaki salmonella sebzelere bulaşmış olur. Bunu göstermek amacıyla selektif besiyerinde salmonella kromojenik agar hazırlanır. Çiğ tavuk doğranmış doğrama tahtasından eküvyon ile örnek alınır. Eküvyon besiyerine sürülerek ekim yapılır. otuz yedi santigrat derecede iki gün boyunca inkübasyona bırakılır. İnkübasyon sonucunda mor renkli koloniler salmonella, mavi renkli koloniler ise E. coli'ye aittir. Tek düşmüş mor renkli koloni ile mikroskopta inceleme yapmak üzere preparat hazırlanır. Kristal viyole ile basit boyama yapılarak immersiyon objektifinde incelemeye alınır. Mikroskop altında salmonella'ya ait çubuk şekilli hücreler gözlenmiş olur. Çapraz bulaşmayı önlemek amacıyla gıda üretim alanlarında farklı gıda türleri için farklı renkte kesme tahtaları kullanılmalı. Böylelikle gıda kaynaklı hastalıkların ortaya çıkması engellenmelidir.